Buyur.
Kaç yaşında?
Kim? Ne bileyim ben lan ben.
65'e geçtim mi?
Ben olduğumu biliyorum ya, geçtim canım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Çek çek.
Bunlardan sayayım.
Selamünaleyküm.
Bizim bastı bir içine çevirecek var. Yok, biliyorum canım, onun için sordum ben.
Allah Allah.
Abi vallahi bir yağmur yağdı, öyle kalktı. Geldi bize de çekti.
Biliyorum ya. Bir saat sonra dedim.
He.
Ben de
Geliyor içinde yarım kaldı herhalde.
Ne yarım?
Biraz çekti.
Öyle mi?
3-4 sıra çekti.
Oldu oldu.
Ha, nereye gittiyse o da gitti.
He.
Var işte duruyor.
Doğru bir şey etmezler.
Yok ya, yaş aldı.
Yarına
He, bir de sap kalktı.
Dağa doğru gitti de Mustafa, o da bir gün evvel gelirsin diye. Tarlalarda hiç sap da kalmadı.
Salif'in oğlu.
O demirli ayağı var o da.
Ya Mehmet Ali.
Bitkin değil yani.
Benim küçük ya.
Senin küçüğün o.
He.
Ya insanlar değişip gidiyor ya.
Olabilir ya.
Ya tabii gün güne göre köylünü bilemiyorsun ya. Az olmadı ya bu çocuk geli 30 sene.
Çekmez oğlum. Çekmez oğlum lan.
Mehmet Ali. Avanos'ta göre
Bulamadım ben.
Hep havadisleri sen biliyorsun değil mi?
He ya.
Allah ya. Ali'nin ne hal ettiğini, kralın şiittiğini sen şiittin. Bak bana nereden düştü ya?
Ne bileyim vallahi ya.
Sen beni tanımıyor musun dedi. Tanımıyorsan tanıştıralım. Ulan hemen eşekten sıyırıldı. Bir taş koyduydu kulağına gözüne. Bit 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 bit. Hep kopuştuk gayrı. Bize kopuştuk oraya.
Allah Allah.
Neyse ayıktı. Bunu geçtik o da gitti hiç. Yani şey etmedi. Yani Allah bilir de yani babam olmasaydı diyorum acaba ölür müydük diyor. <laughs>
Bilmem belki de ya.
Gayrı oradan biraz şeyliymiş ya.
Namlı.
Namlı he.
Fenaymış ama ya.
Belaymış ha. Aslanın bir taşı uzattı. Karamet geriye dedim ki hacıların hepsi suyu bırakır kaçarmıştı.
Bilmez olur mu?
Ha. Hacıların beş tepede koyunu topladılar hacıları. Babayı da tuzlu su der. O zaman genci de daha evli de değildi. Karamet'in bağını bilin mi bilmem şeydeki sayısındaki yolun kenarında.
Bilirim.
Oradan geçerken dedi biz şey diyeceğim, ben kardeşim de dedi yardım eder koyunu alırız. Oraya varınca şey filan dedi ya Karamet hiç bakmadı bile.
Karaburun'dan beri kormanı geliyormuş. Lan koca nereye gidiyorsun dedi ya manem hiç sorma şu düzlüre dedi koyunu topladı. Lan bu kim ki dedi bunlar dedi iki sıpa dedi ya. Lan sıpa olur mu dedi bu 50-60 yaşında adamlar dedi. Dina bana ver dedi. Dina 56. Çekilen koyunu önden dedi kormanı. Rahmetli ya. Çekilmiyorum ne yapacağım dedim. Havadan iki dinek saydı. Dina ben hiç göremedim nasıl indiğini. Aldı aşağıya.
Allah Allah.
Öteki ikisi.